Arkadaşlar, Arena'nın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Baştan bir söyleyeyim arkadaşlar, yorumlarda yazın. Hemen girelim bakalım ilk savaşımıza. Bir elektriğimiz var. Direkt ikinci robotla gireceğim. Zaten ikincisi de elektrikmiş. Muhtemelen M M P'si var mı? M M P'si yok gibi gözüküyor. Şu anda göremedim ama muhtemelen bunu yeriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Şunu çıkarmıştık ham diye. Drone'umuzu çıkardık. Şu bir. Drone da iki olarak. Hadi bakalım başladık. Kendi de çekti. Güzel, sıfırlayamadı. Şu bir desek, şu iki desek, yanına bir yaklaşsak arkadaşın. Aslında daha enerjimiz varken enerjili vuruşları kullansaydık daha mantıklı hareket etmiş olurduk. Fakat yine bildiğiniz gibi ufak tefek hatalar ama problem değil. Bir daha bunu kullanalım. Hazır konumunu ayarlamışken çok da güzel olurdu ama maalesef şans. Bunu da bir drone'umuzu çıkartalım. Şunu da alabilirsek çok güzel olur. Drone da ikinciye vursun. Direktman canını bir düşürelim. Zaten tekli enerjimizi sıfırlayamaz. Biz bunu bir altı yüze kadar düşürürüz diye düşünüyorum. Kabaca dört yüz, dört yüz, iki yüz olarak hesapladım ama vuruşları birazcık bekleme stratejisine geçti. Güzel bir vuruş. Harikulade. Şimdi şu bir. Şu iki çok kötü vurdu bu. Çok kötü vurdu be. altı yüz dedim, sekiz yüz kaldı. Bir daha denesin bakalım şansımı. Enerjimiz G G, M P'si de varmış. Güzel. Ne yapacağımız konusunda hiç fikrim yok. Böyle takılacağız gibi duruyor şu anda yavaş yavaş. Güzel. Yani kendimize çekip çekip vuracağız ama çok da bir şansımız olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Aa, enerjimiz yenilen dedim, pardon, yoktu. Aga be, kaç enerji lazımmış buna? otuz bu. yirmi beş çok. Minik minik kaybediyoruz şu anda. Bir çıtır daha enerji bıraksa altı yüz yetmiş canı alır mı diye düşünüyorum şu anda. Çok alabilir gibi durmuyor bence ama durmasa ne olacak ki? Birinci maçımız lose olarak sonuçlandı. M P'ye denk geldik. İkinci maça giriyorum şimdi.
İkinci maçı bulmuyor şu anda. Bayağıdır bekliyorum. Hala bulmuyor. Buldu. Yine enerjimiz var. İkinci ile giriyorum. Her ihtimale karşı. Denk getiremedik. Hemen bir robot değişikliği yapalım. O da yapacak. Kuvvetle muhtemel. Evet. Tamam, bir daha değiştirmeyeceğim. Bir deneyelim bakalım şansımızı. Ama enerjimizi çok sıfırlayabilecek gibi bir şey değil. otuzdan bir tanesini kullansak. Drone on sekiz enerjide vurabiliyor mu? Vuramıyor. Drone vuramadığına göre robot değiştiriyorum burada. O da değiştirsin. Problem değil. sekiz yüz canı kaldı zaten. Drone çıkardı. Isıtmayı oynadı. Hemen biz de drone'umuzu çıkardık. Konumuna bir bakalım arkadaşın. Bir tane ileri itelim bunu. O binlik vuruşu kullanmamız lazım. Evet, bunu öngördüğü için yanımıza doğru sokuldu. Bir tane bunu kullanalım. Madem öyle deyip dibine doğru gidelim. Ne yapacağını bekliyoruz. Halen daha kapatamadı. Şu birinci vuruşumuz desek. Bir tane de soğusak. Bunu da kaybedeceğiz muhtemelen ya. Diğeri de çünkü enerji. Enerjide çok fazla bir şansımız yok biliyorsunuz. Hep E M P denk geliyor. Enerjiler sıfırlanıyor. Bu robotu bir türlü denk getiremiyoruz. Ama ısı robotunu çok kolay parçalarım. Onun için tabii soğumamız lazım. Enerji biriktirmemiz lazım.
Evet. beş yüz kuruş da kullandırttık adama. Menzil dışı olduğu için bunu da kullanamıyoruz. Şöyle bir ışınlanıp şunu bir vursak. Ama al yani ya. Bir tık daha fazla vurabilirsin. Kazanmayalım diye elinden geleni yapıyor robotumuz sağ olsun. Yok, bu maç yüzde yüz lose gibi duruyor, değil lose zaten de. Gerçi bunun sekiz yüz canı var ama bizim uzaktan vuruşumuz kalmadı. Yani bizi aldı. Direkt çıkıyorum, hiç uğraşmayacağım bununla. ikide iki lose olarak gidiyoruz. Mükemmel bir serimiz var şu anda. Güzel hızlı buldu. Yine bir tane enerji var. Yine ikinci robotla giriş yapacağım. Bu da ana robotla gelecek tabii ki. Şimdi robot değiştirsem bu da değiştirecek. İşte ikinci robotla gir diyorsunuz ama burada sürekli böyle bir sıkıntı oluyor. İyi var, robotunu değiştirmedi çok şükür. Bir tane vuruş hakkımız gitmiş gibi düşünebiliriz. Yani çok da problem değil. Bunu yiyeceğimizi düşünüyorum açıkçası. Şu birinci front iki, iki. iki yüz otuz iki ne ya? Şaka yapıyorsun. Tamam zırhı var da yani bir tık daha fazla vurabilirsin ya. Evet. Ve direkt lose yani bu maçta deneyelim bakalım. üçte üç. Eğer beşte beş lose serisi yaparsam winleri almaya hiç uğraşmayacağım. beşte beş lose olarak hayırlı uğurlu olsun yani. Hani yapacak bir şey yok. Aslında bunun konumunu ayarlayabilseydik öldürmeden önce diğeri geldiği anda vururduk. Çok güzel olurdu ama konumunu da aslında ayarladık. Şununla alalım bunu. Eğer olduğu yerde kalır da bize vurmaya çalışırsa direkt binlik vuruşumuzu vurur, bir şans kazanırız. Fakat öyle bir şey yapmayacak. Tabii ki de yapmayacak. Ama vurmayı deneyeceğiz. Ya vurmayı da bunu alamayacağız gibime geliyor ama M P P'de yedik zaten. Enerji molası da geldi. Bu maçta lose. üçte üç. Müthiş seriye doğru devam. Dördüncü seriye giriyoruz bakalım. Direkt ana robottan başladım. Karşıda enerji robotu yok. İkinci robot da girdi. Canım düşürmeye çalışacak. Çok da problem olduğunu düşünmüyorum ben. Bunu hızlıca alırız zaten. Zırhı mırhı hiçbir şey yok. Kalkan daha doğrusu. Güzel vuruşlar atıyor. Canımı yiyor. dört yüz vurduk. iki yüz yetmiş vurduk. dört yüz vurduk. Şu an ne vurduk? Kârı bundan sonra ölü zaten. Devamı yok.
Bir frantik. Ee, diğerine vuruşumuz kalmadı. Çok kötü oldu ama hoş değil. Deneyelim şansımızı yine de. Vursun bakalım. Vurdu. Buradan buna vuracak bir şeyimiz yok. Bunu da kendi bile isteye hatamızla kaybetmeyiz ya. Niye kaybedelim ki bunu? Frantik vuruş kalmadı. Bir hem konum aldıralım ona hem pompalı vuralım. Bir soğuma geçireceğiz şimdi. Güzel. Kapattı bizi. Yani çok bir vuruşumuz yok. Robot değiştirmek de istemiyorum direkt. Başka da çok bir çaremiz yok gibi. Robotu değiştirelim. Bunu alırız ya. Konum değişmezse harikulade. Şimdi hemen şuraya ışınlanıp şu binlik vuruşu bir koyduk. otuz iki canı kaldı. Yerinde olsam çıkardım. Helal olsun. Kanının son damlasına kadar savaşmak istiyor. Ben şu an gerçekten onur duydum. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. üç lose'dan sonra bir tane win'imiz geldi. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Yerimiz yok zaten. Bonusu atladık. Devam edelim. üç lose bir win'den sonra bir ısı, bir tane de fiziksel robotumuz var. Bakalım, ısıyla girmesini tercih ederim. Diğerinin ısıya karşı dayanıklılığı bu kadar iyi değil. Bununki birazcık daha iyi. Güzel. Hemen dual frantik. yüz altmış beş mi? İşte bunlar bazen çok güzel oluyor da bazen de biraz. İkinci robot aslında bir Spartan Carnage koyabiliriz üstte. İki tane aynı robot gibi olur. Kapatmamızı yedik. Zaten bir tane vuruşumuz kalmıştı. Bunu vuralım. Yani çok rahat alabilirdik iki bin canı ama bu Frantiklerin bize karşı kötü bir sürprizi oldu.
Şimdi bunda konum ayarlayabilmek itibariyle şöyle gidip en azından bir vuruşta güzel. Konumunu çok güzel ayarladı kendisi. Ama bizim bunu öldürmemiz lazım. Peki biz bunu nasıl öldüreceğiz? Yani en azından olabildiğince çok canını yesek. Gelmesek drone vuracaktı. Niye böyle bir şey yaptık acaba ya? Tamam, problem yok. Problem yok. Drone'u çıkardık. Şu bir bunu aldık. Drone direkt ona vurdu. Orada drone'un mesafesini yine unuttum. İyi, bunun kalkanı malkanı hiçbir şey yok. Güzel bir binlik yer diye düşünüyorum. Şöyle geldik. Bunu bir koyduk. Bir tane de bir ileri yürüyüp bir tane daha vurabiliriz aslında da ışınlanmamız kapalı. Tamam, kendisi bize geldi. Frantini vuramayacak. Valla kalkanı yok. Bir şans deneyeceğiz. Çok güzel. Parçaladık attık. üç lose iki win. Yine klasik on birlerdeyiz. Devam. Evet, bir elektrik. İkinci robotla başlıyorum yine. Muhtemelen ana robot ile gelecek karşımıza ama şans. M P S'si de var galiba. Ha, çok güzel oldu. Gel. Ne vurdun kar. M P attı. Enerjimizi baştan sıfırladı. Helal olsun. Hemen dibine geldik. yüz altmış sekiz vuruş çok hoş olmadı ama. Evet, uzaklaşması da pek hoş olmuyor. Gel buraya lütfen. Evet, sürekli uzaklaşıyor. Bizim robot yürüyemediği için de bir minik problem teşkil etti şu anda. Ediyor değil, etti yani, kaldık. Yani tek de sıfırlayamaz zaten M M P'si tek vuruşluk diye. Hadi bakalım. Aga be, sıfırladı, helal olsun. Evet, bu maç lose, buna hiç uğraşmaya gerek yok. dört lose bir win. Harikulade gidiyoruz. Gerçekten mükemmel gidiyoruz yani. Daha iyi gittiğim olmuştu sanki. Vallahi bir, bir tanıdık gibi şeyin hesabına benziyor. Hamdi'nin hesabına benziyor ya. Fox diye hesap var mıydı acaba onun?
Sonlara doğru çıkarsa Hamdi olabilir. Bu kaplamaları genelde Hamdi kullanıyor diye biliyorum ama bakalım. Yani tabii sadece Hamdi'ye özel bir kaplama değil de bir andırdı. Geçenlerde karşıma gelmiş, fark etmemiştim ya. Evet, başka bir vuruşumuz yok. Konum itibariyle bunu bir tık ileri itip bir tane shotgun vurup vursa alırdık da vuramadı. Harikulade. Konumu çok güzel zaten. Drone çıkartacağım. Bunu bir alacağım. Diğerine de o birlik vuruş kullanmaya çalışacağım. Gerçi kullandığı silahlar itibariyle çok da bir Hamdi'nin hesabı olacak gibi de durmuyor da. Şöyle bir yapıştırdık. altı yüz doksan iki biraz kötü oldu ama neyse. Kendine çektim muazzam. Şimdi bu bir, bu iki, bu üç. Bunu aldık ya. Evet. üç lose'dan sonra üç win geldi. Kaldı iki. Hadi bakalım. Bu ne be? Bunu her türlü alırız zaten, buna gir. Yani inşallah alırız diye düşünüyorum biraz. Dandik geldi bana ama. bin beş yüz elli cam. Harikuladeymiş. Bu bakalım. yirmi iki vurdu be. Ne yaptırıvereceksin sen? Bizi mi dövüvereceksin? Güzel. Uzaklaştı. Onu kullandı. doksan bir. Olanca ısıtıp canını bitireyim diye uğraşıyor. Drone diğerine kaldı. Bir tane soğutma kullanabilirdik ama diğeri ısı değildi diye hatırlıyorum. Aynen. Helal olsun. Nasıl on ikiye çıkmış ya? Bu on iki ise biz nasıl on birdeyiz? Güzel. üç lose'dan sonra dört win arka arkaya geldi. Bakalım onuncu ranka çıkabilecek miyiz? Bunu alırsak ondayız. Evet. Elektrik geldiğine göre adam tam benim istediğimi yapmış abi. Bir elektrik, bir ateş. Bir tane de fiziksel olarak. Fakat onaylamıyor nedense. Hadi bakalım. Çok güzel, elektriği koymadı. Enerjiyi koymadı. Şu an paramparça edebileceğimizi düşünüyorum. Ufak bir değişim yapsak güzel olur. Drone'u çıkardım.
Aslında yapmasak da diğeri ısıydı. Niye böyle bir şey yaptım ya? Isıyla bununla karşılaştırabilirdim de. Problem değil ya. Zaten o da değiştirdi. Manipüle etmiş gibi bir şey olduk bence. Adam diyor ben niye değiştirdim acaba diye sorguluyor şu anda kendine. Bir tane soğuyabiliriz. Bir tane koyduk. Çok hoş. Galiba rank onda kapatacağız bu maçı. Güzel. iki yüz ellisi boşa gitti ama olsun. Bu arada frantiklerin vuruşu da bitti. O yüzden daha çok konum ayarlamaya gidip şöyle gidip bir tane shotgun koyalım. Ya bunu her türlü aldık da zaten. Shotgun mı koysam, drone mu vursam? Şuraya ışınlanacağım. Drone vurur mu acaba? Hani öldüğümüzde direkt diğer robot vursun diye düşündüm ama drone vurmadı. Çok da problem değil ya. Drone'un mesafesini hep unutuyorum ya. Konumunu değiştirmesi hiç hoş olmadı. Yani yine alırız büyük ihtimalle. Konumu güzel olsaydı güzel olurdu gerçekten. Ama şöyle devam edelim. Bize zaten ileri iter diye düşünüyorum. İtmedi. Tamam. Şu bir, şu iki, şu üç dedik. Bunu her türlü yedik. Rank onda hayırlı uğurlu olsun. Şu bir ve son. Rank on an itibariyle geldi. Güzel. beşte beş winimizi de aldık. üç lose'dan sonra arka arkaya beş win oldu. Fena olmadı. O zaman arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum kendinize. Çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.